Selamünaleyküm arkadaşlar. Hertelefona özel hassasiyet yapıp hassasiyet satıyorum. Uzak mesafe, yakın mesafe, her yere nokta atışı atıyor arkadaşlar. Hassasiyetlerimi satın almak isteyenler özelden bana ulaşsın. Şimdi size atışlarımı göstereceğim. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, nokta atıyor. Her yere nokta atıyor. Ölmedi mi? Atışlarımı görüyorsunuz arkadaşlar. Her yere nokta atıyor. Mesafelere bakın bak.
Marked a location.
136 metreye bakın nasıl atıyor. Sanki yakın mesafe gibi atış ediyor. Bakın kaç metre?
Marked a location.
144 metre.